Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İngilizce çevirilere kaldığımız yerden devam ediyoruz. 388. Cümlede paragrafta kalmıştık. Friday and I stayed hidden until dark. Friday burada kişiydi. Friday ve ben stayed kaldık. Hidden burada gizli. Yani stayed hidden burada saklandık diyebiliriz. Until bir şeye kadar. Dark da burada daha kararmak. Yani burada şey diyebiliriz. Hava kararasıya kadar Friday ve ben saklandık. Then daha sonra I noticed that, that'ten sonrası notice fark ettim. Neymiş o? The man. The man'den sonra who geliyor. Adamlar. Who'dan sonra ki yazan şey bu adamları bize betimliyor. Hangi adamlarmış bunlar? Stood the guard. Started to sleep. Burada stood the guard yani stand the guard nöbet tutmak demek. Burada nöbet tutan adamlar öznemiz bu. Started to sleep. Uyumaya başladıklarını I noticed. Fark ettim. The three prisoners sat under a tree quite close to us. The three prisoners. Burada üç mahkum. Sat. Burada sit'in geçmiş hali. Under a tree. Bir ağacın altına oturmuşlardı. Hangi ağaç? Quite close to us. Quite burada oldukça demek. Oldukça bize yakın olan ağacın altına üç tane mahkum oturmuştu. It looked like bir şey gibi gözüküyordu. Ne gibi? They were also quite far from the other sailors. Sailors burada denizci. Diğer denizcilerden oldukça uzak, ayrıca oldukça uzak gözüküyorlardı. We could come closer to them. Burada biz onlara işte come closer yakınlaşmak demek, onlara yakınlaşabilirdik. My dog was very happy too. Benim köpeğim de çok mutluydu. When he saw one of the Spanish sailors, he ran to him very quickly. When den sonra normal cümle var. Bir şey olduğunda. He saw gördüğünde one of the Spanish sailors. İspanyol denizcilerden birisini gördüğü zaman he ran to him. Ran burada yani run'ın geçmiş hali. Koşardı. Nasıl? Very quickly. Çok hızlı bir şekilde ona koşardı. He jumped on him. Onun üstüne zıplardı. He was extremely happy. O aşırı derecede mutluydu. When the boat reached the beach, burada boat işte gemi, kayık sahile ulaştığı zaman the man jumped out of the boat. Adamlar bottan dışarıya jumped, fırladı. They pulled the boat on the beach. They, onlar, pull çekmek demek. The boat kayığı sahile çektiler. Then daha sonra they ran to the other boat. Onlar diğer bota koştular, gittiler.
They were surprised when they saw the boat empty. They were surprised. Onlar şaşırmışlardı. Ne zaman? When'den sonra cümle var. Bu cümledeki yazan şey olduğunda şaşırmışlardı. Neymiş o? They saw the boat. Onlar gördüğünde botu. Ama nasıl botu nasıl görüyorlar? Empty. Boş. Botu boş gördükleri zaman şaşırmışlardı. They tried to call their friends. They tried. Denediler, çabaladılar. Call aramak demek, çağırmak da diyebiliriz. Their friends. Arkadaşlarını aramayı denediler. They shouted. Shout burada bağırmak. Onlar bağırdı. The mayor continued. Mayor burada belediye başkanı. Belediye başkanı continue. Devam etti. Konuşmasına devam etti. Burada bir şey yazmıyor. Zookeepers do not yet know if the baby is male or female because it is too tiny to tell. Zoo burada hayvanat bahçesi. Keeper da burada hani bir şey bakıcı diyebiliriz. Hayvanat bahçesi bakıcıları do not yet know. Henüz bilmiyorlar. Neyi? If the baby is male or female. İşte burada bebeğin yani yavrunun, burada hayvanat bahçesinden bahsediyoruz. Yavrunun erkek mi yoksa dişi mi olduğunu bilmiyorlar. Because çünkü it is too tiny to tell. It'ten kastı burada hayvan. İşte o hayvanın too tiny, çok aşırı küçükmüş. To tell, anlatması için, söylemek için çok küçükmüş. We ate bread in the morning. Biz sabah ekmek yedik. Then the boy said. Daha sonra çocuk söyledi. I would like to go to the beach. Ben would like to. Burada isterim. Go to the beach. Sahile gitmek istiyorum. I took the man to my cave. Burada took birisi veya bir şey, to bir yer diyorsak neydi? Birisini bir şeyi bir yere götürmek. Ben adamı, cave neydi burada? Mağara. Mağarama götürdüm. The cave was my secret. Burada mağara neymiş? My secret. Benim sırrımdı. Nobody could find us there. Nobody kimse, find us bizi bulamazdı burada. Nobody olumsuzlaştırıyor. There orada. Orada bizi kimse bulamazdı. I gave him bread. Ona ekmek verdim. Hatta bread, meat and some water. Ona ekmek, et ve biraz su verdim. He was so tired that he fell asleep almost immediately. He was so tired that. Eğer arkadaşlar burada sıfattan sonra that geliyorsa, bu mesela tired yorgun. Öyle yorgundu ki şunu yaptı. İşte mesela öyle açtı ki şunu yaptı. Öyle şaşırmıştı ki şunu yaptı diye çevirebilirsiniz. He was so tired. Öyle yorulmuştu ki he fell asleep. Fell asleep burada yani fall, yani fell, fall'un geçmiş hali. Uyumak, uykuya dalmak. Almost yani neredeyse immediately. Yani hemen. Neredeyse hemen direkt uykuya dalmıştı. Yani o kadar yorgundu ki direkt uykuya dalmıştı.
This bear is 8 feet long. Burada bear ayı işte 8 feet uzunluğunda, yani o da 2.4 meters, 2.4 metre boyundaymış hatta uzunluğunda. There are two people inside it. There are var. Onun içinde iki tane insan var. Böyle gösterilerde kullanılan ayı postu gibi bir şey herhalde. İçinde insan olduğuna göre. They move the polar bear. Burada move hareket ettirmek demek. They move. Onlar hareket ettiriyorlar. Polar burada kutup demek. Kutup ayısını hareket ettiriyorlar. Evet, tabii bir gösteri var. Böyle hani ayı, ejderha falan kostümleri oluyor. İçinde insanlar hareket ettiriyor. Öyle bir durum var sanırım. İşte kutup ayısı böyle postu, kostümü var. İki tane kişi de içinde onu hareket ettiriyorlar. Scientists found a painting which they believe is the oldest animal painting in the world. Scientists, bilim adamları, found a painting, bir resim buldular. Which var. Which'ten sonra yazan şey bu resmi betimliyor. Hangi resmi bulmuşlar? They believe, onlar inanıyorlar bu resmin bir şey olduğuna. Is the oldest, en eski animal painting in the world. Dünyadaki en eski hayvan resmi olduğuna inandıkları bir resim buldular. Bilim adamlarını başa koyuyoruz. This event marks Family Week in Japan. Burada event normalde olay ve burada etkinlik daha mantıklı. Bu etkinlik mark. Mark normalde burada S takısı almış. Fiil, işaret etmek. Normalde işaret olarak isim anlamı da var. İşaret eder. Neyi? Family Week in Japan. Japonya'daki Family Week, yani aile haftası da bir özel tatil hafta varmış sanırım, bilmiyorum. O hafta işaret ediyormuş. On your marks, get set, drone. Burada arkadaşlar baktım. On your marks, burada hani mark yine işaret ama on your marks burada işaretlerinizden ziyade yerlerinize gibi bir anlamı var sanırım. Get set de hazır olun demek. Drone'lar arkadaşlar bir işte şey, hepimizin bildiği bir drone, işte bu küçük hava araçlarına diyoruz. Bir de böyle kısık sesli monoton pes sesler için kullanılıyormuş. Bu bir konserde olabilir. Klasik müzik konserinde söylenmiş bir şey olabilir. Yani drone'un burada ünlem var. Yani normal işte hava aracı olarak değil de hani o müzik çalsın gibi bir şey olabilir. Yani tam emin değilim. Yine bir fikriniz varsa yazın. Abi bu anlamları da var yani bu kelimelerin. That is final, said the Lestrade. That is final. Bu son diye Lestrade'e söyledi. It's final, said Holmes. Bu da aynı şekilde that is it's. Bu son. Yani bu final de diyebiliriz. Final de artık Türkçe'ye de geçmiş bir kelime diye Holmes'a söyledi.
According to local media, the lift was inside a building that was finished just 8 months ago. According to local media. Burada işte yerel medyaya, yerel gazetelere diyebiliriz. Gazeteye göre, according to the lift. Lift burada hani asansör olarak da kullanılıyor. Asansör was inside a building. Binanın içerisindeki asansör that hangi binanın was finished just 8 months ago. Hatta burada lift'e yine gönderme yapıyor. Sadece işte 8 ay önce biten işte binanın içerisindeki asansör 8 ay önce bitmişti. You have been away 10 years, he asked while they went down in the lift. You have been away 10 years. Have been away burada uzakta olmak demek. 10 years, 10 yıl. İşte 10 yıl boyunca uzakta mıydın? Diye he asked, o soruyor. While ne yaparken? They went down in the lift. Asansörde aşağı inerken bu soruyu soruyor. Arkadaşlar 10 dakika oldu. Bugün yani biraz geç olduğu için videoyu 10 dakika tutacağım. Yarın yine biraz daha uzun videolar çekmeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz. Bye bye.